Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Dizi Haber kanalı Gökberk Demirci'nin en karizmatik görüntülerinden yeni bir videoyla yine sizlerle beraber. Yakışıklı oyuncumuzun muhteşem görüntüleri, muhteşem paylaşımları gelmeye devam ediyor arkadaşlar. Ve bu özel görüntülerini sevgilisi Özge Yağız'la paylaştığı muhteşem görüntüleri bir araya getirip sizler için yepyeni videolar hazırlayıp sunmaya devam ediyorum. Umarım sizler de hazırladığım videolardan memnun kalıp kanalıma destek olmaya devam edip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. En özel görüntüleri, en güzel kareleri izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın.